Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Gökberk Demirci kendi için bir köpek sahiplenmiş ve ona Odin ismini vermiş arkadaşlar. Gökberk Demirci oğlum, oğlum diyor köpeğe ve yeni bir sayfasını buldum sosyal medyada, Instagram sayfası arkadaşlar, Odin Demirci. Arkadaşlar gerçekten çok beğendim. Odin'le olan fotoğraflarını Gökberk Demirci bu sayfada paylaşmış. Ve Odin'in gördüğünüz gibi evinde ve ortalığı karıştırmış. Babasının yüzüne gülerken ve onu mutlu etmeye çalışıyor diye Gökberk Demirci bir paylaşım yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten Gökberk Demirci çok üzülmüş, çok üzgün. Ve Odin'le birlikte fotoğraflarını son zamanlar bizlerle paylaşmıyor fakat Odin'in fotoğraflarını görmek isteyen Odin Demirci diye sosyal medyada dahil olup onun fotoğraflarına bakabilir. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.